Al bismillah. İçime gireceğim mi?
Ben bastım, ultim yok. Geldi ulti. Çok iyisin.
Arkadaşlar Brawl Stars kanalı açtım. Lütfen şu kardeşinize bir destek olun. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Tamam, haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Beyzen çıkarken skiller atıldı. Na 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 Selena na na. Aşkım egzozuna nazar değmesin. Haydi bakalım.
Eyvallah kanka.
Tamam, toplan. Bırak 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 orayı bırak. Alamayız onu, geri çekil. Orada bizi var ya, orada bize ne yaparlar biliyor musun? Saldırısı yap. Yok. Hasar kasacağım, göt kıran çıkacağım. İzle.
Tamam kardeşim.
Takımımızda iki İranlı var. İlk olarak akıllı asa çıkacağım. Çünkü ben akıllı bir adamım. Şimdi geldik, ilk kilimizi aldık bile arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Hayırlı uğurlu olsun. İlk kill geldi. İlk kan geldi, Allah bereket versin. Aynen öyle, iyi oyundu. Şöyle hemen ormanlarımıza dönelim. Nano orman kim demiş, nano orman olmaz diye. İzle, izle. Zek çaldım onu. Allah bereket versin. Bugün de doyduk. Bugün de doyduk. Tamam, kuleden gold'umuzu da alalım abi. Oh, Allah bereket versin vallahi. Allah olmayanlar da versin. Oh, Allah olmayanlar da versin abi. Oh, kule goldu. Sonra diyor. Ne diyorsun? Ha, öyle diyorsun. Ananın. Abi sikici Zilong geldi lütfen. Yapma. Ananı. Aa! Tamam, küçülttüm onları Gatot. Hadi Amir. Hadi. Amir'ine sağlık. Amir'ine sağlık. Baba bizden bu kadar da Zilong birazcık korkutuyor. Üzerime koşuyor, birazcık sıkıntı arkadaşlar. Gerçekten çok korkutucu bir arkadaş. Aha, hayır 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 hayır. Ama ben ananın aşkım aşkım yalvarırım. Abi şimdi ben ne yaptım?
Abi ben anlamadım.
Ben ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu şimdi mesela?
Red gitti. Neyse, sıkıntı yok. Devam. Devam. Bu maç kazanılacak. Öyle ya da böyle. İkinci item. Göt kıran. Tarif veriyorum. Yemek tarifi.
Notumu aldım.
Oo, güzel. Güzel. Kazanacağız kardeşim, kazanacağız. Kim demiş? Kim demiş danadan olmaz olmaz.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Cümle kurmayı unuttuk. Sabah yeni. Daha ayılamadık. Ayılamadığımız için gayet normal. Beni al beni. Bakalım nasıl araba kullanıyorsun ama gaza basma, gaza basma. Çimenlere girme. Harikasın. Çok iyi. Çok iyi. Bu. Ama performansı geliştirmemiz lazım. Bu performansla bu araba kullanmakla olmaz.
Konuş dedim mi lan sana?
Bugün prenses biz olduk. Sağ koltuktaki prenses biziz. He? Emojiler benim şaka mı? <laughs> Zong zong zong. Arabaya bir anda bindim. Binemedim. Gayet yeterli. Gayet yeterli. Şimdi buradan da bir de gold'umuzu da aldık mı? Oo. Miyav miyav falan diyor lan bu. Baba hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım.
Geldim aşkım.
Aşkım ne yaptın? Sen niye...
Aşkım nasılım?
Araba birazcık performansın çok kötü.
<laughs>
Sana günde 3 video Doğan Kabak araba videosu yazıyorum.
Bin arabaya bin.
Bir dakika dur ya. Araba dön dön bir tur at. Bir tur at.
Tamam tamam, Gatot bindi. Yapacak bir şey yok.
Arabanın kutusuna bakayım mı? Zilonga vur, Zilonga vur. O lavuk sıkıntı.
Longa gidiyorum.
Neyse.
Kes onu aşkım. Bir tane daha.
Vurdum, öldü o.
Nice.
Çok güzel. Allah.
Hiç sorun değil. Ondan kaç.
Ben Blue'sunu çaldım. Tersten ama. Az kaldı az.
Gel.
Arabaya bindim. Haydi bakayım. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Motora bağırma iki yan. İki yan iki yan. Baba olmuyor. İki yan oğlum.
Burada yem var ya.
Tamam, güzel. Kuleye vuralım.
Gel Turtle'a.
Tamam. Takım yönetiyor ya reis.
<laughs>
Aşkım bir yürü bakayım yukarı doğru. Oha, yürüyemiyorsun. Yürüyemiyorsun bak. <laughs>
Allah çarpsın yürüyemiyor. Şaktan yürüyemiyor.
Bak bak kaçacak o şimdi, sen almaya devam et.
Abi bu taktikler ne ya?
Rahat ol.
Abi abi. Abi.
Geliyorum, gel bana.
Taş bastım. Kaç. Aşkım bir cana.
Anladım.
Ben öldüm aşkım. Bir tık ölmüş olabilirim.
Ölmedi. Şimdi ben ultiyi izle.
Sen kaç ama. Kaç ama senin için öldüm ben.
Yok.
Ölme.
Sen rahatta kal. Aa!
Gel ben seni bekliyorum. Boş ver buff'ı ya, gerek yok.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Allah Allah. Değil mi? Mid'de oynanırken buff kullanılmıyor. Değil mi?
Tabii tabii. Hiç gerek yok aşkım. Senin araban var yanında.
Vur vur Zilonga.
Bak şimdi.
Çok güzel.
Tamam git buff'ını al şimdi.
<laughs> Bana harbiden emir veriyorsun.
Emir ver ona. <laughs>
Hayırdır ya reis.
Şunu yakala, sıkıştır.
Sıkıştırdım önünü arkala. Sonra bir anda şuna vurdum.
Kaç bastım gel.
Geliyorum ama ben yürüyemiyorum.
Aa, kaçtı ya.
Kaçmadı kaçmadı.
Neyse.
Nereye neyse. Hız ver bana.
Hız yok. 3 tane araba geliyor.
Bu hasar yemiyorum ha.
Kaçarsa.
Ultimi atmayacağım buna.
Çok iyi gel. Nice.
Nice. Önüme geç. Ah.
Kagura geldi.
He, ben de bilmiyordum oraya kaçacağını.
Kuleyi al aşkım.
Tamam tamam. Al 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 al. Oo, haydi bakayım. Haydi koçum.
<laughs>
Haydi. Çimenlere girme.
Neredeler?
Neredeler? Base'deler.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına.
Ya işte ben biliyordum böyle olacağını ya.
<laughs> Neyse sana rahat orman al diye yaptım aşkım aslında.
He diyorsun. Öyle diyorsun.
Tabii tabii. Tamam.
Gel gel yanıma gel. Rakip değil benim blue. <laughs> Rakip değil. Üste süreceksin sonra, tamam mı?
Tamam.
Görüş verme, görüş verme, yok yok.
Tamam çıkalım buradan.
Hayır, ne çıkacağız be?
Boş ver. Kesemeyiz aşkım 3 kişiler. Orada bir kişi daha var oradan.
Evet, çıkalım. Bizim takım birazcık sıkıntı.
Aa burada. Çaldım bunu.
Ve gel bana doğru, bana doğru gel. Hepsini keseceğim, gel.
Onu kaçırdım.
Tamam, Lord'a girebilirler. Moravi vartma.
Kaçıyor.
Aşkım. Adam önüne çıkınca heyecan yapıp rotasyonunu bozma.
Tamam kardeşim.
Aha. Bunu kes.
Burada Zilong var. Heh.
Ya aşağıdan kule açıyor aşkım, onu almamız lazım.
Abi o Zilong çok sıkıntı ya. Çimende. Değil. Vurdun. Oy.
Güzel. Tamam, Zesk de ölmedi.
Tamam. Çok güzel. Benim blue almam lazım.
Git al sen. Ben gidip yukarı ittireceğim.
Beni burada indir. <laughs> Lord almamız lazım.
Ya burada.
Tamam çarp attı, gir Lord'a. <laughs> Salak. Lord'a vur.
Her şeyi yedim. Abi öldüm ama vurun artık şu oradan. Çıkamıyorum. Güzel. Geliyorum.
Abi. Çok iyisin lan.
<laughs> Önüme çıktı.
Çok iyisin lan. Çok iyisin lan.
Ay bu ölecek bu.
Ananı ben. Bana doğru, bana doğru.
Geldim geldim.
Öldü.
Sorun yok. Geldi Kagura.
Çok iyi çarp attım.
Aşkım ben öldüm. Bunu kes.
Çok iyi.
Aa gelmemişsin benimle.
Geliyordum. Yoluma çeşme.
Ben kestim. Ben kestim onu.
Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi. Gel. O kaçtı o tarafa. Yakalayacağım onu.
Kimi? Lan!
Ay burada işte ya. Biliyordum ya. Beni de keser bu.
<laughs> Bizim Amir gördün orayı Amir. Amir koyam. Hadi Amir. Minyon bitirdi.
Güzel. Minyon bitirdi oyunu.
Tek bir tane daha vurdu ve bitti. Baba MVP. Ya küçüğü ben alıyorum. Sen takıma yardım et. Tam çıkıyordum, elektrikler geldi.
Alamadın ama sanki.
Baba izle Roger'ı, izle izle. 4 saat falan sürüyor. Amorti Kazım. Eyvallah. Sensei globalmiş. <laughs> Benim kurtulamaya başladı, haberin olsun. Oo, yukarı skorlara geldim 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 geldim. Ananın. Hadi yardım.
Aşkım nereye gideceğimi şaşırdım.
Doçladım bunu.
Dur.
Doçladım. Sen acil 4 olman lazım.
Ay, beni de kesecekler.
Sen öldün galiba. Ay güzel.
Anladım.
Bir tane daha.
Öyle keser belki.
Tamam çok güzel.
Çok iyi.
Bloom gitmiş mi baksana.
Bir canım öldürecek beni. Çıkalım buradan.
Abi sıkıntı oldu. Çok öldüm ya oyunun başında. Gus beni farmlamaya başladı valla. İki kere öldüm ya ona.
Aha, çalıyordum ha.
Kardeşim bizim tankımız yanımızda değil ki. Adamın Rafael'i götünden ayrılmıyor.
Aşkım Rafael'e full üstte bu arada. Oyunu takip edersen görürsün.
<laughs> Nedense beni Gus'un hep öldürürken Rafael'ası yanında aşkım.
Çünkü Gus seni yukarıda öldürdü. Rafaela da o sırada yukarıdaydı.
Altı koridordaki.
Gel altın. Abi Layla ölüp ölüp duruyor.
Gel bırak Layla ile oyna sen. Bak yine geldim. Çok güzel geldim ben de.
Burayı kesersin.
Tamam.
Çok iyi.
Atsın bana skill. Attı.
Ben bastım ben de sana.
Tamam hız ver. Kuleyi tankla. Ya.
Hız yok, hız yok.
Kuleyi tanklasan orada keserdim onu.
Ya boş ver, gerek yok.
Allah'ından bulsun değil mi?
Maceraya.
<laughs> Allah'ından bulsun.
Maceraya hiç gerek yok biliyor musun?
Aşkım Roger oynarken acımayacaksın.
<clears throat>
Tryhard'ın gen. Mesela şu salağı kes bakayım. Al bismillah.
Tuttum onu ben. Gel. Tankladım. Ben Layla'ya gidiyorum şimdi.
Bana can bas.
Evet.
Öyle git.
Bastım. Gus geliyor. Şeyi kesecek nokta.
Bırak bırak. Ben şey yapayım. Bufflarımı döneyim. Abi geçen akşam dedim gülmekten karnım ağrıyacak, şaka yapmadın hala. Vallahi daha gelmedi aklıma. Ya zirvede bıraktım şaka konusunu.
Tankladım. İşte bu.
Kule bana niye döndü öyle? Doç! Tamam gel Turtle. Augustion'un böyle bir havalara falan girdi iki kere kesince. Hayırdır birader? Hadi gelsin şimdi kesin.
Ha Moskov.
Al bismillah. İçime gireceğim mi?
Ben bastım, ultim yok. Geldi ulti. Çok iyisin. Nice.
Ya genellikle öyle diyorlar biliyor musun?
<laughs>
Genellikle hobi olarak falan iyi. Ama bağladı. Bağladı. Yaşıyor, hala yaşıyor. Bu adam ölmedi mi ya? Ah ah ulti.
Ulti yok, ulti yok. Çık.
Kaç saniye kaç gireceğim.
10.
Oo oyun bitti aşkım. <laughs> 10 saniyede.
Aşkım üste gitmemiz lazım acilen.
Ya gitsin Layla. Ne yapıyor lan bu?
Ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Kes onu da.
Tamam.
Burada.
Skillini boşa harcadı. Beni satma, satma beni.
Ultim yok ama bak.
Zıplatmasını doşladım. Kaç saniyesi var?
Bekle, yetişemiyorum. 10 saniye var ultime.
Oo.
Geldi ulti.
Tamam. At.
Gir.
Oha.
Oo, çık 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 çık.
Ne çıkacağım be?
<laughs> Aşkım kuleden öleceksin şimdi. Kule vuruyor.
Hiçbir şey olmaz. Ananın işte şimdi ölebilirim.
Oo. Çık aşkım.
Çıktım bir anda. Abi tarıyor tarıyor tarıyor. Ah ah ah. Alev atışı atacak. Çıktım.
Aha, gel gel gel. Gel can vereyim.
Doç. Doç. Doç.
<laughs> Ya benim canımı niye doşluyorsun?
Doç. Doç. Yedi bile almama gerek yok. <laughs> Güzeldi.